Uçacak mı, çakılacak mı? Ekonomistlerin Mayıs dolar tahminleri, Selçuk Geçer, Remzi Özdemir, İslam Memiş altın yorumları. Piyasalarda yaşanan dalgalanma tüm hızıyla devam ederken gözler dolar kuru ve altın fiyatlarına çevrilmişti. Ekonomistlerin dolar tahmini, altın yorumları son dakika 2022, altın fiyatları ne olur? Tüm dünya küresel enflasyon kriziyle mücadele etmeye çalışırken, pandemi sonrası bu sefer de enflasyon şoku yaşanmıştı. Koronavirüs salgını döneminde merkez bankaları tarafından piyasaya pompalanan bol nakit para enflasyon canavarının geri dönmesine neden olurken, Türkiye yüksek enflasyonun yanı sıra bir de kur şokları ile mücadele etmek zorunda kalmıştı. Merkez Bankası tarafından 2021 senesinde başlatılan faiz indirimleri ve hayata geçirilen yeni ekonomik model dolar kurunun 18 Türk Lirası seviyesine kadar yükselmesine neden olurken, Aralık ayında kur korumalı vadeli mevduat hesabı sistemiyle dolarda sert düşüş yaşanmıştı. Dolar kuru o günden bu yana 14 Türk Lirası, 15 Türk Lirası bant aralığında hareket ederken, bugün itibariyle 15 Türk Lirası sınırını aştı. Süreçte FED tarafından yapılan açıklamalar ve faiz artırımı kararı hem dolar kuru hem de altın fiyatlarını etkiledi. Altın yorumları uzman, ekonomistlerin dolar tahminleri son dakika 2022. 3 ay sonra dolar ne olur? Piyasalar anlık yaşanan gelişmelere ve günlük açıklanan verilere sert tepkiler vererek yön bulmaya çalışırken, hem yatırım yapmak isteyen hem de elinde doları ve altını olanlar için ekonomistlerin yeni tahminleri açıklandı. Analistlerden dolar yorumları büyük ilgiyle yakından takip edilirken, analiz yapan 3 isim de hem dolar kuru hem de altın fiyatlarında yükseliş beklentisi açıkladı. Selçuk Geçer son dakika dolar yorumu ve altın fiyatları tahmini. Yapmış olduğu yüksek tutarlı dolar tahminleriyle adını duyuran Selçuk Geçer yine şaşırtmadı ve paylaştığı son videosu ile yine dudak uçuklatan rakamlar açıkladı. Dolar kurunun her an 17 Türk Lirası seviyesini görebileceğini belirten Geçer doların 22 Türk Lirası olmasının ise kaçınılmaz bir son olduğunu söyledi. Selçuk Geçer altın fiyatı tahmini için ise 1500 Türk Lirası rakamını telaffuz etti. İslam Memiş altın yorumu 2022 son dakika, 2022 yıl sonu dolar ve gram altın fiyatı tahmini kaç Türk Lirası? Hem düşüş hem de yükseliş tahminleriyle adını duyuran altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise, yaptığı açıklamasında altın fiyatlarında yaşanan düşüşleri alım fırsatı olarak gördüğünü belirterek 2022 yıl sonu gram altın fiyatı tahmini olarak 1450 Türk Lirası seviyesini açıkladı. Altınla dolar arasında savaş yaşanacağını belirten İslam Memiş Temmuz ayında dolar kurunun 18 Türk Lirası seviyesini görebileceğini söyledi. Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık.
Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz. Doların ateşi çıktı, altın düştü. İslam Memiş son fırsat uyarısı yaptı, döviz düzeltme yapacak, emtia ve kripto paraya dikkat. Fed'in faiz artırma kararı ve Rusya Devlet Başkanı Putin'in tehditkar açıklamaları piyasaları sarstı. Dolar yükseldi, kripto paralar çakıldı. Altın ve gümüş de düştü. Peki gram altın daha düşer mi? Dolar kaç Türk lirası olur? Altın tahminleriyle ünlü İslam Memiş, bu daha başlangıç uyarısı yaptı, yükselişlere işaret etti. Amerikan Merkez Bankası'nın, Fed, aldığı 50 baz puanlık faiz artırma kararının para ve altın piyasaları üzerindeki etkisi devam ediyor. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının devam etmesi ve Rusya Devlet Başkanı Putin'in Nazi Almanyası'na karşı kazanılan zaferin yıldönümünde yaptığı sert açıklamalar piyasaları tedirgin etti. Dolar 15 TL'nin üzerine çıktı. Altında 900 bandına doğru gerileme dikkat çekti. Dolar yükselecek mi, altın daha da düşecek mi soruları ekonomi gündemindeki yerini koruyor. Altın yorumları ile bilinen finans analist İslam Memiş, yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Piyasada 900 Türk lirası altında altın yok. 900 TL'nin altında gram altın yok diyen Memiş, sadece rakamsal değerler açısından gram altının 900 TL'nin altında olduğunu söyledi. Gram altının kapalı çarşıda 914-915 TL'den satıldığına dikkat çeken Memiş, bankalardan da makas aralığından dolayı 900 TL'nin altında alım yapılmasının mümkün olmadığını belirtti. Haftanın ilk işlem gününde doların değer kazandığını belirten Memiş, bu güçlü duruş hem kripto paralarda hem de emtialarda düşüşe neden oldu. Dolar ekranlarda 14.95 seviyesinde görülse de kapalı çarşı piyasasında 15 Türk lirası üzerinde işlem gerçekleşiyor. Doların bant aralığı 14.85 ile 15.30 TL. Dolarla işi olanlar veya dolar alacaklar bu bant aralığını yakından takip etmeli. Kapalı çarşı piyasasında 900 TL'nin altında altın, 15 TL'nin altında ise dolar yok dedi. Temmuz'da yeni zirveler bekliyoruz. Doların bir süre daha yükselişini devam ettireceğini belirten Memiş, ancak doların bir düzeltme hareketi yapacağı konusunda yatırımcıları uyardı. Bu yüzden dolar endeksinin uluslararası piyasalardaki değerini yakından takip etmek gerektiğini kaydeden Memiş, emtia ve kripto paralar şu an alım için daha uygun. Alımlar olacaktır. Belli bir süre sonra alıma bağlı olarak altın ve kripto paralarda yükselişler olacaktır ifadelerini kullandı.
Memiş, insanlara dolar veya altın olarak borçlanılmamalarını önerdi. Emtia ve kripto paralarda düşüşlerin kalıcı olmayacağını belirten Memiş, Haziran'da başlayan bu yükseliş trendinin Temmuz'da yeni zirveleri getirebileceğini belirtti. Düşüşler kalıcı değil. Kripto paralarda büyük değer kayıplarını değerlendiren Memiş, şunları söyledi. Bitcoin bandında 40 bin ile 42 bin dolar arasında bir yükseliş bekleniyordu ancak düşüş devam etti. Şu an doların önde olması hem kripto paraların hem de emtiaların aynı anda gerilemesine neden oldu. Önemli olan dolar çünkü bel kemiği görevi görüyor. Dolar endeksi 104 seviyesine yükselmeseydi aynı anda hem emtia hem de kripto paralar gerilemezdi. Bu değer kayıpları kalıcı olmaz.
Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir. Dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir. Dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.